Evet, Barış Bozkurt. Hocam, Kayı Boyu'nun soyunun Hunlara dayandığı doğru mudur? Ee, Kayı Boyu biliyorsunuz Oğuz Han'ın oğullarından Günhan'ın soyundan gelir. Oğuz Han'ın Mete Han'la aynı kişi olduğu e, ta, bazı tarihçiler tarafından söylenir ama bunu kesin kanıtlamak mümkün değil. O dönemlere yönelik elimizde yazılı kaynaklar çok az. Ayrıca Oğuz Kağan mitolojik bir insandır neticede. E, tarihi bir kişilik değildir. E, Kayı Boyu da dahil olmak üzere bütün Oğuz boyları zaten Hunlardan gelmektedir. Bu arada e, ben de Kayı boyundanım. E, geçen yıl e, Necdet Sevinç'in kitabında e, Kayı boyundan geldiğimizi, e, Halep civarına yerleşip daha sonra Gaziantep'e akan kısmından olduğumuzu bulmuştum. E, yani Hunlara dayanıyoruz hepimiz zaten. Hunlar biliyorsunuz temel bir ülke Türk tarihinde. İskitler, Hunlar, e, bütün Türk boyları bu iki devletten gelir.